Merhabalar arkadaşlar. Bugün yurt dışına nasıl en ucuz bir şekilde para transfer edilir ondan bahsetmek istiyorum. Tabii yurt dışına para transfer etmenin birçok yöntemi var. Western Union olabilir, banka ile gönderebilirsiniz, Swift kodu ile, PayPal olabilir ama bunlar oldukça fazla para istiyorlar sizden, gönderme ücreti istiyorlar. Yalnız transferwise oldukça makul. Yani siz diyelim ki Almanya'ya 500 euro para göndereceksiniz. Diğer yöntemlerle gönderdiğiniz zaman 50 euro civarı sizden bir gönderim ücreti alacaklar. Ama transferwise aşağı yukarı bir 10 euro kadar, 10 euro civarı bir ücrette paranızı transfer edebiliyorsunuz.
Kısacası TransferWise'ın mantığından bahsetmek istiyorum sizlere. TransferWise çalıştığı ülkelerin hepsinde hesaplar var. Amerika'da, Avrupa'da, Asya kıtasında bazı yerlerde. Ve siz para göndermek istediğiniz zaman bir ülkeye, mesela ben buradan Bosna Hersek'e para göndermek istiyorum. Diyelim ki 500 lira göndermek istiyorum. Ben bu 500 lirayı Türk parası olarak öncelikle TransferWise'ın Türkiye'deki IBAN numarasına, hesabına parayı EFT yapacağım. Sonra onlar da Bosna Hersek'teki hesaplarından benim göndermek istediğim kişiye bu parayı transfer edecekler. Yani ülkeler arası bir transfer olmamış olacak. Haliyle iki tarafta kazanmış olacak ve daha ucuza getirmiş olacağız. Şimdi ben sizlere TransferWise'ın nasıl yapıldığını göstereyim. Çok basit bir şey var. Öncelikle TransferWise'ı Google arama çubuğuna yazdıktan sonra kaydolmanız gerekiyor haliyle. TransferWise'ı benim kaydım var önceden. Ben direkt açacağım. Evet, arayüz açılıyor. Şimdi para göndermek istiyoruz. Direkt burada send money. Ben Türkiye'den Bosna Hersek'e 500 lira göndereceğim. Şimdi onun provasını yapalım beraber. Bakalım nasıl oluyormuş. Şimdi şu benim Türkiye'deki para birimim. Bu da karşı taraftaki para birimim. Ben karşı tarafa euro göndereceğim için burayı ben euro yapacağım. Evet, burayı euro yaptım. Karşı tarafta TL yapacağım. Çünkü ben TL göndereceğim o tarafa. Evet. 500 lira göndereceğim için direkt 500, yani 3852.76 lira benim göndermem gerekiyor bugünün kuruyla. Normalde 500 euro için alması gereken fiyat şu 35 lira. Ama ilk göndermelerde herhangi bir ücret almıyor. Ben de size bir link göndereceğim yorumlar kısmında. Siz de o linke tıklayarak ilk gönderimlerinizi 580 euroya kadar ücretsiz gönderebilirsiniz. Onun dışındaki yüksek, eğer 580 Euro'dan fazla göndereceksiniz ekstra bir ücret alacaklardır. Yani ücretli olacaktır yani.
Devam ediyorum. Şimdi paramızı belirledik. 500 lira göndereceğim. Türk parası bu fiyatta. Evet, continue diyorum. Ben bunu kime göndereceğim bu parayı? Kendi hesabıma mı göndereceğim Bosna Hersek'teki, yoksa başka birisine mi göndereceğim? Yoksa herhangi bir iş için mi, bir charity için mi göndereceğim? Someone else diyorum. Başka birisine göndereceğim. Kendime göndermeyeceğim. E-mail, kişinin ismi ve IBAN numarası. Evet, bu kısma karşı tarafın adını, soyadını, e-mailini ve IBAN numarasını yazmamız gerekiyor. Ben kendi adımı soyadımı yazdım prova olduğu için. E-mailimi de kendi e-mailimi yazdım. Ama IBAN numarasını Bosna Hersek'e ait bir IBAN numarası yazdım. Üçüncü adıma geldik. Üçüncü adımda ise buradan benim bir şey seçmem gerekiyor. Neden gönderiyorum? Hani ne edebilirim? Eğitim masrafları dedim. Burada benim şey gösteriyor. Ne kadar para göndermem gerektiği. Türk parası olarak transfer var. Normalde bu kadar ücret alması gerekiyor ama benden 35 liraya kadar, ama ilk gönderim ücretsiz olduğundan dolayı herhangi bir ücret ödemeyeceğim, gönderim ücreti. Bir kontrol ettik. Evet, buradan kişinin ismi, soy ismi, göndereceğim kişinin ismi. Ben kendi adımı yazdım. Kendi mailimi yazdım. Ve IBAN numarası. Buradan kabul edip devam ediyoruz. Şimdi bu kısımda ise tekrardan son bir kez onaylamadan önce, ödemeye gitmeden önce bir kez daha kontrol etmemiz için bir sekme daha açıldı buradan. Tekrar kontrol ettiğimizden dolayı devam ediyorum. Ödemeye devam. Evet, şimdi bize burası çok önemli arkadaşlar. Burada gerçekten en önemli kısım burası diyebilirim. Şimdi ben daha videonun en başında demiştim ya size IBAN numarası vereceklerdi. Biz Türkiye'deki TransferWise'ın IBAN numarasına göndereceğiz parayı. İşte o IBAN numarası bu. Bu IBAN numarasını daha önceki, yani şu miktarı tamı tamına göndermemiz gerekiyor. Gönderiyoruz. Onlar da şu isim adına ve şu kod. Bu kod çok önemli. Açıklama kısmına bu kodu yazmanız lazım. Eğer bu kodu açıklama kısmına yazmazsanız normalde 2 günde giden para bir haftayı bulabiliyor. O yüzden bu kod çok önemli. Açıklama kısmına yazabilirsiniz. Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz açıklama kısmına. Aykut Yılmaz, öğrenci masrafları, öğrenci giderlerim ve kod numarası da bu deyip böyle bir şey yazabilirsiniz. Sonrasında IBAN numarasını bu paraya, bu IBAN numarasına şu miktarı gönderdiğiniz zaman Banka direkt transferwise 2 gün içerisinde Bosna Hersek'teki bu yazmış olduğumuz IBAN numarasına, bizim daha önceki yazmış olduğumuz IBAN numarasına parayı transfer edecek. Ben şimdi bu transferi onaylamıyorum haliyle. Çünkü bu bir provaydı görmeniz adına. Şimdi cancel dediğim zaman yeni başlayacağız. Siz de arkadaşlar boşu boşuna bankaya Western Union için birçok bir dünya para harcamayın. 50-60 euro vermektense bakın ilk ücretiniz, ilk gönderiminiz ücretsiz. Ondan sonraki de 35 lira, 40 lira, 5-10 euroya gönderiyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.